Körfez ilçesinde aracını park etmek için geri geri giden sürücü iki çocuğa çarparak yaraladı. Olay, Yavuz Sultan Selim Mahallesi Mevlana Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre, otomobilini park etmek için geri geri giden sürücü, iki çocuğa çarptı. Meydana gelen kazada iki çocuk yaralanırken, ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaralıları ambulansla hastaneye kaldırdı. Polis, sürücünün ifadesini almak üzere karakola götürürken olayla ilgili inceleme başlattı.